Arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda ne mi yapacağız? Müzik ritmine göre video veya fotoğraf nasıl düzenlenir en kolay şekilde sizlere göstereceğim. Hemen adımlara geçelim. Uygulamamızın adı capcut. Her zaman kullandığımız uygulamalardan biri. Capcut uygulamasını indirin. Hemen geçelim yapmaya. Az önce örnek bir video yaptım. Bakın müzik ritmini kendi kendine ayarlıyor zaten. Hep birlikte bir bakalım.
Bass in your face.
Bu şekilde müzik ritmini zaten kendi otomatik ayarlıyor. Gelin sıfırdan bir tane birlikte yapalım. Yeni bir proje oluşturacağız. Fotoğraf veya video ne istiyorsak, kaç tane istiyorsak alacağız. Müzik dışarıdan indirmek istiyorsanız indirip kullanabilirsiniz. Ben CapCut'ın kendi müziklerinden kullanacağım. Siz dışarıdan da bir müzik indirip kullanabilirsiniz. Şimdi fotoğraflarımızı yükledik. Müzik eklemek için ses ekle bölümüne tıkladıktan sonra dilerseniz video olarak indirip bu çıkartıldı seçeneğine basarak müzik yapabilirsiniz. Veya şuradan sesler bölümüne girerseniz CapCut'ın kendi orijinal müzikleri var. Buradan bir tane seçelim, deneyelim. Mesela şu müziği seçtim. Seçtikten sonra bunu daha öncelerden kesişimi eşleştir yerinden kendimiz ayarlıyorduk. Buradaki çıkıntılara göre kendimiz tempo ekliyorduk şu şekilde. Ama yeni bir özellik getirdi capcut. Buradan otomatik oluşturma dediğimizde bize böyle bir şekilde tempo getiriyor kendiliğinden. Veya tempoyu değiştirip şu şekilde de tempo ekleyebiliyoruz. Temponun hızını kendimiz belirliyoruz. Diyelim tempo 2 olsun, biraz daha hızlı değişimli bir şey olsun dedik. Kesişimi eşleştirdik. Şimdi yapmamız gereken iki parmağımızla biraz yaklaştırmak. Bakın burada bir kesişim var. Tam kesişimin üzerine getireceğiz. Fotoğraf veya videoda üzerine bastıktan sonra böl diyoruz ve ön geri kalan kısmı siliyoruz. Yapmamız gereken adımlar bunlar. Buraya gelip tekrar böl diyoruz. Geri kalan kısmı siliyoruz. Bütün video veya fotoğraf ne varsa hepsinde bakın şurada altta sarı noktalar var. Sarı noktanın üzerine geliyoruz. Şu şekilde böl deyip geri kalanını siliyoruz. Şuraya gelip böl, geri kalanını sil. Çok basit bir işlem. Sadece noktalara getirmeye dikkat edin. Tempoyu dilediğiniz gibi diğer şekilde de ayarlayabilirsiniz isterseniz. Ben bu noktaların üzerlerinden hemen bölüp size dönüyorum. Tıklıyoruz, böl diyoruz, geri kalanını siliyoruz. Anlamayanlar varsa zaten buradan klip videomuzun ya da resmimizin üzerine tıkladık. Böl dedik ve geri kalan sağ taraftaki kısma tıklayıp sil dedik. Bu kadar yapmamız gereken. Hemen bunları bölüp devam edelim. Evet, şimdi bir bakalım ikinci ritmimize göre nasıl olmuş. Bence gayet iyi olmuş. Dilediğimiz gibi tıklıyoruz. Kesişimi eşleştir. Konuşamadım. Buradan dilediğimiz tempoyu seçiyoruz. Hızlı veya yavaş tempo. İstediğimizi seçiyoruz. Daha sonra sağ üstteki oka bastığımızda videoyu bizim için dışarı aktaracaktır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.